Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir e, sokak ım, atıştırmalı diyeyim, öyle bir şey yapacağız. Kasap sosis kullanacağız. E, Kore usulü corn dog yapacağız. Nereden esti derseniz dizilerinde gördüğüm e, bu e, sıra dışı lezzeti denemek istedim ve çok da beğendik açıkçası. Çok pratik, herkesin yapabileceği bir şekilde anlatacağım şimdi. Ee, öncelikle karıştırma kabının içerisine süt ve yumurtayı alıp bir güzel çırpıyoruz. E, açıklama kısmında malzemeleri detaylı olarak yazıyorum. Bunun dışında sorunuz olursa herhangi bir şey e, yorum yaparak e, yorum yaparsanız ben oradan size dönüş yapacağım mutlaka. Ama bunu kesinlikle denemenizi istiyorum. E, bir miktar tuz ve şekerimi ilave ettim. Daha sonra unu koyuyorum. Biraz karıştıracağım ve daha sonra kabartma tozunu koyacağım içerisine. Sonra kalan unumu koyacağım. Un biraz yetersiz geldi arkadaşlar. Ee, o yüzden bayağı bir ilave etmek durumunda kaldım. Çünkü çok cıvık olursa hamuru tutmuyor. Ee, siz de verdiğim ölçülere göre tarifi yaptığınızda e, hamur böyle bayağı bir koyu kıvamda olması gerekiyor. Eğer öyle olmazsa ilave un yapabilirsiniz. Yani hamur tutmazsa hiç endişe etmenize gerek yok. Un ilavesiyle e, onun kıvamını koyultabilirsiniz. E, bu şekilde uzunca bir su bardağının içerisine hamurumuzu alıyoruz ki e, çubukları batırmak daha kolay olsun. Diğer taraftan e, kızartmada kullanacağım tavanın içerisine yağımı alıyorum ve altını kısacağım ateşin ki bir yandan ısınsın. Şimdi sosislerimi hazırlamaya geçeyim. Bu sosisleri e, çok beğendik arkadaşlar biz. Tavsiye üzerine almıştık. İzmir'den geldi bir günde Talı Çiftliği diye. E, Instagram'da sayfası var. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Kesinlikle çok memnun kaldım. Bir kez daha söyleyeyim. Ben de tavsiye üzerine almıştım. Ve bir günde kargosu geldi. Şimdi kullanacağım çöp şişlerimi boyutunu tavaya göre ayarlıyorum kırarak. Hepsi aynı boyda olsun diye bu şekilde düzelt, denkleyerek kırdım.
Ee, şimdi gelelim sosis ve kaşarı çubuğa geçirme kısmına. Tarifin orijinalinde sosisleri bütün olarak veya ortadan ikiye bölerek kullanıyorlar ama, e, bu şekilde sosisler çok kalın düşüyor ve, e, içinin pişip pişmeyeceğinden emin olamadığımdan dolayı, e, ben kendime göre boyutlarını ayarladım arkadaşlar. E, bazılarını küp kestim, bazılarını bu şekilde, e, parçaladım, görüyorsunuz boyutlarını. E, fakat küp kesip, e, bir sosis, bir kaşar peyniri şeklinde yaptıklarımı daha çok sevdim. Hem pişmesi rahat oldu, yani basit, kolay bir şekilde hemencecik içi de pişmiş. Yani bu boyuttan bahsediyorum. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. E, hepsini böyle, e, harcımızın içerisine batırıp bardağı iyice doldurun ağzına kadar. Ben biraz boşluk bırakmışım. E, batırıp ekmek kırıntısını buluyoruz bolca. Evde bayat ekmeğiniz varsa değerlendirmek için, e, harika olur. Bunları kullanabilirsiniz. Yarım ekmek kırıntısı kullandım ben de. Yarım ekmeği robottan geçirdim. E, bolca ekmek kırığını batırıp daha sonra kızmış olan yağımıza koyuyorum çubukları. Çok harlı ateşte pişirmeyin arkadaşlar. Neden? E, o zaman dışı kızarıveriyor ve içerisi biraz hamur kalıyor. E, kıvamının koyuluğunu iyi ayarlamanız gerekiyor. Bu şekilde bakın. Eğer sokak lezzetlerini seviyorsanız ya da değişik tatları hani damak tadınız, e, olarak uygun görüyorsanız mutlaka, e, deneyin. Çok seveceksiniz. Çocuklar kapış kapış yedi bizim. E, hele Selahattin Asaf dört tane yedi. <laughs> E, çok güzel oldu. Ben de çok beğendim. E, orta ateşte böyle çevire çevire kızartıyorum. Hepsini bu şekilde yaptım. Servis tabağına alıp, e, ketçap, mayonez ve hardal eşliğinde, e, süsleyerek servis edebilirsiniz. E, bu şekilde yeniyor arkadaşlar. Hardalla da güzel oluyor. E, aslında şöyle kaşarın uzaması gerekiyordu ama sucuk, e, sosisli olan kısmını parçalamışım ben. Biraz da soğumuş. Uzadığını düşünelim onun. Ee, İnşallah beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz oradaki beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden ellerinize sağlık.